Oğlum sanayi sitesinde düşüldüğünü söylüyorlar. Ama ve lakin eee, şu anda çocuğum üzerinden kimlik çıkmadı. Cüzdan çıkmadı. Herhangi bir şey çıkmadı. Biz bunların bulunmasını istiyoruz bir. Bana kamera kayıtlarını bizzat elime bir suretini de istiyorum. Lütfen bunu da sizlerden yayınlanmasında talep ediyorum.
Siz şüpheli ölüm olarak.
Şüpheleniyorum. Ben şüpheleniyorum. Çünkü çocuğum nasıl düştü? Kendisi mi düştü? Üzerinden çünkü cüzdan çıkmayınca ben buna şüpheleniyorum. Üzerinde herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey çıkmadı. Sadece bana bir telefonunu teslim ediyor. Gereken üzerinde herhangi bir cüzdan yok. Kimlik yok. Ondan sonra gelmiş bana kağıt imzalattıracağım diye uğraşıyor. Ben ne kağıdı imzalayacağım? Boş kağıdımı imzalayacağım ben. İmzaladığım zaman otomatikman her şeyi kabul etmiş oluyor. İmzalamıyorum. Ve bulunmasını istiyorum. Nasıl bulundu, nasıl gitti, nasıl düştüğünde bilgilendirilmesini de istiyorum.